İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz yüzde kırk stopaj konusu. Bu torba yasanın içinde bulunan bir türlü doğru iletişim kuramama hastalığımızın devamı olan bir yasa maddesini konuşacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ya Türkçe o kadar zor bir dil değil aslında. Yani insanların anlayabilmesi için iki tane cümleyi kurabilmek o kadar zor olmasa gerek. Ama biz bir türlü bunu dahi başaramıyoruz. Doğru bir iletişim kuramıyoruz maalesef. Tahmin ediyorum bu da işlerine geliyor. Önce gelelim şu meşhur yasamızın ne anlatmak istediğine. Yasadaki tam metini şu anda okuyorum sizlere. Yabancı para cinsinden ihraç edilen menkul kıymetlerden, sağlanan gelirler ve döviz cinsinden açılmış hesaplardan elde edilen faiz gelirleri ve kar payları üzerinden yapılacak vergi tevkifatına ilişkin oranı ayrı ayrı veya birlikte yüzde kırka kadar arttırmaya ve oranları her bir sermaye piyasası aracı ihraç edenler, ihraç veya iktisap tarihi, hesap türü, hesap açılış tarihi, kazanç ve irat türü ile bunların vadesi, elde tutulma süresi ve bunları elde edenler itibariyle yatırım fonlarının katılma belgelerinin fona iade edilmesinden veya diğer şekillerde elden çıkarılmasından elde edilen kazançlar için fonun portföy yapısına göre ayrı ayrı yüzde kırka kadar arttırma konusunda Cumhurbaşkanı'na yetki veriliyor. Bu metin açık ve seçik şekilde şunu söylüyor. Yabancı para cinsinden, yani T L olmayan para cinsinden ihraç edilen menkul kıymetler. Şimdi bu çok açık bir tabir. Güzel olan taraf şu. Eğer bir bu madde bu şekliyle çıkarsa yabancı para cinsinden dediği için biz küçük yatırımcıların almış olduğu fonları kapsamaması lazım. Çünkü bizlerin aldığı fonların içinde dolarla satılan bir fon yok. Hangileri dolarla satılıyor? Bu serbest fonlar dediğimiz fonların bir kısmı dolarla satılıyor ya da yabancı para cinsinden. Dolayısıyla eğer öyle bir şey olacaksa bile Buradaki cümlelere bakıldığı takdirde sadece onları kapsıyor olması lazım. Yani dolarla satılan Eurobond fonları, serbest fonlar, dolarla satılan yabancı hisse fonları, buradan kasıtlarının o olması lazım. Alttaki cümlelere baktığımız zaman da mesela iktisap tarihi diyor, hesap türü, hesap açılış tarihi, kazanç ve irat türü ve fonların kapsamları diyor. Dolayısıyla fonun içeriğini de burada belirlemeye çalışıyor. Yani bunlara ek kanun maddeleri getirecekler ya da kararname ile belirleyecekler. İçinde yüzde elli bir civarında mesela T L varlık olursa yüzde kırk dokuzu yabancı da olsa bu kapsama girmeyecek demeye getiriyorlar. Ve tarihten de bahsettiğine göre bu şu anda görerek aldığımız fonları dolarla bile almış olsak ilgilendirmiyor olması lazım. Çünkü orada kazanılmış bir hak var. Geriye doğru bunun uygulanması normal şartlarda olmaması gereken bir şey. Ama Türkiye'ye hoş geldiniz. Yeni Türkiye'ye hoş geldiniz. Artık anayasa bile takılmadığı için, onu bile dikkate almadıkları için ne yapabileceklerini kestirebilmem mümkün değil. Benim eski videolarımı izleyenler bilirler. Ben devletlere, hükümetlere güvenmiyorum. Özellikle son zamanlarda neye karar verecekleri, niçin karar verdikleri belli olmayan, bir hesabı kitabı kanunu olmayan, gelişigüzel uygulamalar yaptıkları için ben onlara güvenmiyorum ve mümkün olduğunca hükümetlerin yaptığı uygulamaların dışında yatırım yapmaya çalışıyorum ama yapacak da bir şey yok. Ama benim öngörüm bu madde bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Fonlarımıza yüzde kırk vergi gelmemesi gerekiyor eğer Türkçeyi doğru biliyorsam ya da doğru anlayabiliyorsam. Doğal olarak halkımızda ya da yatırımcılarımızda şöyle bir endişe var. Kimse hükümetin ne yapacağını kestiremediği için bir gecede ansızın gelebiliyorlar. Bir güven ortamı olmadığı için bunu da o şekilde yorumluyorlar. Acaba bize de getirirler mi? Hatta olayın boyutunu öyle bir noktalara getirdiler ki acaba borsadaki gelirlere de bu yansıyacak mı? Bütün kazançlara mı yüzde kırk gelecek diye işin boyutunu o kadar arttırdılar. Her neyse, bir sonraki maddeye geçelim. Bunu da aynen okuyorum. yüz doksan üç sayılı kanunun geçici altmış yedinci maddesinin altıncı fıkrasında yer alan faiz gelirleri için ayrı ayrı veya birlikte bir katına ibaresi Kar payı ve faiz gelirleri için ayrı ayrı veya birlikte yüzde kırka şeklinde on yedinci fıkrasında yer alan yüzde on beşe ibaresi yüzde kırka şeklinde değiştirilmiş. Aynı fıkrada yer alan her bir sermaye piyasası aracı ibaresinden sonra gelmek üzere ihraç edenler, ihraç veya iktisap tarihi, hesap türü, hesap açılış tarihi ibaresi eklenmiştir. Şimdi buradan anladığımız konu da şu. Arkadaşlar, birincisi katılım. Kar payı dediği olay direkt katılım hesaplarını ilgilendiren bir olay. Onu da işin içine dahil etmişler. Daha doğrusu biraz daha netlik kazandırmışlar. Ve yüzde on beş olan ibareyi de yüzde kırka çıkartmışlar. Şu anda aslında kanunen yüzde on beşe kadar stopaj kesebiliyorlar fonlardan. Ama şu andaki uygulama yüzde on. Yani yüzde onu bile yüzde on beşe çıkaramamaları bir soru işareti. Niye yüzde kırka getiriyorlar bunu? Ya sen onu on beş bile yapamamışsın, yapmamışsın. Şimdi bu yüzde kırka niye ihtiyaç duydun? İşte bütün kafaları karıştıran konu bu. Bir önceki maddeye geri dönersek bu ana metin burada aslında Cumhurbaşkanı'nın yüzde otuza kadar arttırma yetkisi zaten mevcut yasada var. Ama yüzde on uyguluyor. Şimdi bu yüzde kırka tadil ediliyor. Madem arttırma gibi bir niyetin var, yüzde otuz yapsaydın, şimdi buna niye ihtiyaç duyuldu? İnsanların kafasını niye karıştırıyorsunuz arkadaşlar? Ya onu geçtim. Bu kadar kafaları karıştıracak bir metin nasıl yazıyorsun? Zaten yüzde otuza kadar arttırma yetkin var. Şimdi benim anladığım, iyi niyetli olarak baktığımız zaman ben şunu anlıyorum. Biraz Amerika özentisi gibi geldi bu bana. Bir sopa gösteriyorlar. Bakın arkadaş, siz T L'ye dönmezseniz her an kafanıza bir sopa indiririm demeye getiriyorlar. Ya bunun en iyi niyetle açıklamasının bu olduğunu düşünüyorum. Ve bir tane Allah'ın kulu çıkıp konuşmaz mı ya? Biz böyle bir şey çıkaracağız. Bu da şunları ifade ediyor demez mi? Yani benim kızdığım şey bu kanundan ziyade bu iletişim bozukluğu, insanları huzursuz etmek, geceleri uyutmamak. Şu anda bana gelen yazılar hepsinden çıkalım mı? Arkadaş ben çıkmam. Şu an için çıkmam. Zaten bu yasanın meclisten geçmesi, resmi gazetede yayınlanması, arkasından Cumhurbaşkanı'nın yetkilendirilmesi tahmin ediyorum Aralık sonuna kadar zaten olmaz diye düşünüyorum. Ve olay netleşmeden de bir hamle yapmayı düşünmüyorum. Zaten Aralık'ın sonuna doğru yeni yıldaki vergi oranları tebliğ edilecek. Onlar bildirilecek. Bundan sonra şunlar uygulanacaktır.
Denecek. Ona göre önümüze bakarız. Ama bunca yaşıma kadar gördüğüm ve bildiğim tek şey, insanların üzerine bu kadar gelirseniz insanlar bunun bir açığını bulur. Gene zararlı sen çıkarsın. Bunlar bir yolunu bulur. Ne yaptınız? İnterneti yasakladınız. Zehir gibi gençlerimiz var. Anında internete girmenin yolunu buldular. Bunun da bir yolunu bulurlar. İstedikleri gibi yorumlarlarsa bu maddeyi, ki burada çok açık ve seçik net yazıyor. Şu anda e, fonların büyük kısmını bağlamadığını düşünüyorum. Kafa karıştıran bir iki nokta var. Ana hükümde yazan yabancı para cinsinden ihraç edilen menkul kıymetler dediği zaman bunun küçük yatırımcıyı çok fazla etkilememesi lazım. Ama ben hala iyi niyetli düşünmek istiyorum ve gardımı da ona göre alacağım. Ekonomiyi kurallarına göre yönetmezseniz eninde sonunda size geri döner. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bence şu an için endişelenecek hiçbir şey yok. Gereksiz yere elinizdeki fonları bozdurmanıza da gerek yok diye düşünüyorum ama karar sizlerin tabii. İstediğiniz gibi gard alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bol kazançlar arkadaşlar.